Karanlık bir gecede hüzünlüydü ahşap evler. Esaretin zulmüne gözcüydü sisli pencereler. Sokaklarda işgalin kapkara gölgesi dolaşır. Seccade başında bir küçük el Allah'a ulaşır. Uzun olukta Fransız peçeye el atınca sütler bulandı. Düşmana ilk kurşunu sıkan yiğit sütçü imamdı. Yabancı bayrağın kendisi kara bulut gibi kalede. Ay yıldızlı şanlı bayrağım mahzunlaştı bir köşede. Ağaç beşikte uyuyan ökkeşim henüz daha bir yaşında. Top sesleri kirli bir emziğe bürünmüş abara başında. Kadınlar doğum sancısı gibi yasinleşirken odalarda, kahraman çetelerim bir muştuyla doğdular dağlarda. Kurtuluşun heyecanıyla Rıdvan Hoca minberde, çoğalan bir imanla saflar bayraklaştı Ulu Cami'de. Bir cuma namazında Maraşlım hürriyete koşuyordu. Düşman yenilip kaçmış, kalede bayrağım dalgalanıyordu. Asil bir destanın türküsü söylenir ahır dağlarında. Bir allı turna havalanır, haber götürür kanatlarında. on iki Şubat'ta davullarla halaylar çekilir damlarda. Vatan namustur bizde, bayramımız var meydanlarda.
Devletimizin bekâ-ı temadisine, ordularımızın devamı muzafferi.
Asil bir ruhla kahramanı sendin bu savaşın, şerefli madalyanı sevdim Kahramanmaraş'ım.